Ayşenin Marifetli Elleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir pişi tarifi vereceğim sizlere inşallah. Ben çok severek yiyorum. Size de hemen çok pratik bir tarif olduğu için size de çekim yapmak istedim. Hemen şöyle bir çay bardağı suyumuz var. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Biraz sıvı yoğurdum. Şöyle. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir yemek kaşığı sirkemiz var. Bir tane yumurtamız. Şöyle bir kabartma tozumuz var, bir paket. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Ama önce sıvıları bir karıştıralım. Tamamdır. 3 bardak unumuz var arkadaşlar. Yarım bardak da kenarda bekletiyorum. Kontrolü dökeceğim. Genelde 3,5'a yakın gidiyor. Şöyle hemen tuzuyla kabartma tozunu da atalım. Yarım bardak unumuzu da alalım yanımıza. Dediğim gibi çok güzel oluyor. İster kahvaltılarda, ister kısırın yanına, böreğin yanına, her şeyin yanına oluyor yani. Akşam çayın yanına, pikniklere, ne zaman isterseniz o zaman tüketebiliyorsunuz. Çok çabuk yapılıyor. Ben şu an kabartma tozuyla yapıyorum arkadaşlar. Ama mayayla da olabiliyor. Onun ekşitme süresi var, dinlenme süresi olduğu için ben genelde kabartma tozu tercih ediyorum. Bir de yoğurt yerine, bir bardak yoğurt yerine, ben elime geçeceğim artık. Bir bardak yoğurt yerine süt de kullanabilirsiniz. Aynı işlem oluyor. Ben şimdi yoğurt kullandım ama süt olabiliyor yani. Dinlendirmeden yapacağız arkadaşlar. Hemen yoğuracağız. Şöyle unumuzu atalım. Maya kullanırsanız dinlendirme aşaması oluyor. Kabartma tozunu tercih ediyorum o yüzden.
Şöyle güzel güzel yoğuracağız. Arkadaşlar ben bunu yoğurdum. Bir 5-6 dakika şöyle yoğurdum. Şuraya da birazcık un attım. Hemen masaya koyacağım ben. Şöyle güzelce açacağız bunu. İyi yoğrulması gerekiyor hamurun. Çünkü dinlenme süresi yok. Ekşime süresi yok. Ne kadar iyi yoğurursanız o kadar güzel kabarır. Hemen hepsini koyuyoruz. Şöyle. Çok ince açmayacağız. Normal. Şöyle yarım santim falan olacak. Hatta 1 santim olursa daha güzel olur. Arkadaşlar 3,5 bardak un gitti. Bu un ekstra aldım ben. Yumurtalar çok fark ediyor. Genelde 3,5 bardak tam geliyor. Ama dediğim gibi yumurta eğer büyük olursa, yoğurt da biraz sıvıydı bugün. Öyle fazla gidebiliyor. Şöyle güzelce. Tamamdır. Şöyle yanlara da açalım. Tamamdır. Tamam, yarım santim oldu. Şu orta sanki kalın gibi geldi. Hemen düzelttim. Ben şöyle bir fincan kullanıyorum. Büyük fincanlardan arkadaşlar daha rahat oluyor. İsterseniz bıçak da kullanabilirsiniz. Kare kare. Ben bu şekilde alışmışım. Yuvarlak daha şık duruyor. Kızgın, bol yağda kızgın olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen kabarıyor, puf puf. Tam pişilerimiz olmuş oluyor öyle. Şimdi ben bunları kesiyorum. Atacağım.
Hepsini kestim. Şimdi bu aradaki parçaları alalım. Şöyle güzelce. Hemen kızartmaya gidiyoruz. Ocağa gidiyoruz. Bu hamurları ben şimdi tekrar yoğurup aynı işlemi devam edeceğim arkadaşlar. Yağımız ısındı. Şöyle bol miktarda böyle yağ koyuyoruz arkadaşlar. Yoksa olmuyor güzel. Şöyle bir bakalım. Evet. Birer birer koyalım. Tamamdır. Güzelce kızarsınlar. Arkadaşlar bu şekilde iyice kabaracak, şişecekler böyle top gibi, böyle toz toparlak. Sonra hemen çeviriyoruz. Ben büyük ocağıma aldım. Çünkü orada istediğim gibi olmadı. Şişmesi olmayacağını düşündüm. Çünkü atınca hemen kabarıyorlar normalde. Yine ben her zamanki ocağıma aldım. Burası çok iyi. Böyle. Böyle olacaklar arkadaşlar. Böyle toparlak toparlak olmaları lazım. Yoksa çevirmiyoruz hemen. Her yerini çevire çevire pişireceğiz. Kocaman kocaman oldular. Şöyle çevireceğiz iyice. Her yerine pişmesini sağlayacağız. Çok güzel oldular maşallah. Çok güzel kabardılar. Ben şimdi bunları alacağım hemen. Şöyle pişmeyen yerlerini çevire çevire pişiriyoruz. Tamamdır. Hemen alalım bunları. Şöyle güzelce. Oh maşallah.
Hop. Tamamdır. Şunu da alayım. Daha rahat olacak. Çok güzel kızardı arkadaşlar. Her yeri de güzel pişti. Çevire çevire pişirmeniz gerekiyor. Tamamdır. Şöyle hemen kenara alalım. Diğerlerini getireyim. Böyle attığınızda hemen kabarıyor. Ocağınız harlı olması gerekiyor. Şöyle. İyice kabaracak arkadaşlar. Kabarmadan çevirmiyoruz. Yoksa şişmezler. Çok güzel. Evet. Böyle devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar pişilerimiz hazır. Hepsi bitti. Ben hemen böyle getirdim masama. Sıcak sıcak çayımı da doldurdum. Bugünkü tarifimiz pişiydi. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzel. Şöyle ne kadar kabardığını içi gösteriyor. Bomboş olmuş. Hepsi şişmiş kabarmış. İstediğini koyuyor içine. Çikolata sür, bal, reçel, peynir, her şey yakışıyor. Çok da lezzetli oluyor. Ve o kadar yağda kızarmasına rağmen ve yağ da çekmiyor. O güzel. Evet arkadaşlar, bugün Marifetli Ellerim çok güzel pişi tarifimizi yaptı. Size gösterdi. Beğendiyseniz arkadaşlar beğeni tuşuna basınız, abone olmayı unutmayınız. Abone olduğunuz zaman tüm olan kısmı tıklarsınız. Bütün yaptığım tarifler sayfanıza gelir. İzleyebilirsiniz o şekilde arkadaşlar. Bugünlük tarifim dediğim gibi bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. İstediğiniz tarif olursa yazarsanız yorumlara arkadaşlar. Onlara da yer veririm sırayla. Liste, kocaman bir liste var. Hepsini sırayla yapmaya çalışıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.